Seninle ilgili çıktık sokaklara. Böyle bir röportaj yaptık. Seni tanımayanlar da oldu ama onları koymadık. Artık şey demeyin. <laughs> Abi onları koymadık. Zaten yani çok uzun saatlerli bir program yapmıyoruz. O arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. Tanıyanlara da elli lira verdik böyle. Abi konuşur musunuz bir şeyler dedi, konuştular. İzleyelim mi?
İzleyelim.
Haydi izleyelim. Samet, bugün senin için sokaklara çıktık. Bakalım insanlar senin hakkında neler düşünüyor. Hadi hep birlikte öğrenelim. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Rap müzik dinliyor musunuz?
Dinliyoruz.
Evet. Sokrat S T'yi tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
Tanıyoruz, evet.
En son Sokrat'ın hangi şarkısını dinlediniz?
Susamam diye bir şarkı çıktı. Daha yeni çıktı, on beş dakikalık bir büyük bir şarkı.
Yani çok sevdik.
Evet, yani aynı şekilde çok güzel bir şarkı olmuş. İnşallah devamını getirirler.
Başarılarının devamını dilerim abi. İnşallah devamı gelir böyle güzel şarkıların. Seni seviyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Rap müzik dinliyor musun?
Dinliyorum.
Sokrat S T'yi tanıyor musun?
Tanıyorum.
En son dinlediğin Sokrat S T şarkısını hatırlıyor musun?
En son Susamam'daki e, verse'ünü hatırlıyorum. Onu dinlemiştim en son. Gerçekten on dört dakikada neredeyse hayatı anlatan bir şarkı. Son zamanlardaki piyasanın gerçekten ihtiyacı olan bir şarkıydı. Ve protest rap'in yeni İstiklal Marşı gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Selamlar abi. Gerçekten süper rap yapıyorsun. Böyle devam et lütfen.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Rap müzik dinliyor musunuz?
Dinliyoruz.
Sokrat S T'yi tanıyor musunuz?
Tanıyorum da pek dinlemiyorum ama yani tanıyorum tabii.
Aynen, ben de öyle.
Şarkı sence?
Evet.
Tamam, en son dinlediğiniz Sokrat S T şarkısı hangisi?
Susamam.
Seni çok seviyoruz.
Şey, şarkıda değindiği şeyler iyi olmuş yani. Çünkü değinmesi gereken şeylere şey yapmış işte, konu almış. Çünkü kadın haklarını ve hayvana falan filan, o yüzden iyi yapmış yani, iyi yazmış.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Rap müzik dinliyor musun?
Tabii ki doğdum yani küçüklüğümden, küçüklüğümden beri, kendim bildiğimden beri dinliyorum yani.
Sokrat S T'yi tanıyor musun?
Tanıyorum tabii ki de.
Süper abi.
Sarp Balur'la beraber şu an yani şu aralar çıkardıkları yeni şarkıları, yeni projeleri bayılarak izliyorum yani.
En sevdiğin Sokrat S T şarkısı hangisi?
Ya ben Gregorian'la e, korkularıma dair çok beğeniyorum. Ama en son çıkardığı Susamam şarkısını da çok beğendim. Tam yani tam olarak bence bir sosyal yardım pro- e, projesi yani. Şanışer başta olmak üzere diğer bütün rapçiler sıkıntılara dair çok iyi yani şeyler yaptıklarını düşünüyorum. Abi yaptığın çalışmaların hepsini çok beğenerek izliyorum. Kendim bildiğimden beri Türkçe rap dinleyicisiyim. Böyle olmaya devam et abi. Hiçbir şeyden korkma. Sanatçı her zaman gerçekleri söylemelidir. Her zaman gerçekleri söyleyin. Biz hep arkanızdayız abi. Her zaman. Sonuna kadar. Her zaman.
Abi sarılalım ya, <laughs> gel gel. Merhaba.
Merhaba.
Rap müzik dinliyor musunuz?
Hayır da evet, sürekli değil. Ama susamam. <laughs> Gerçekten çok güzel insanlarsınız. İyi ki varsınız. Hakikaten Türkiye'nin buna ihtiyacı var, bu tarz sosyal mesajlara. Yani elbette güzel sanat yapan var ama bu muhteşemdi ya. Yani gözlerimiz doldu dinlerken. Harikaydı. Teşekkür ederim. Sizi seviyoruz.
Rap müzik dinliyor musun?
Rap müzik dinliyorum.
Sokrat S T'yi tanıyor musun?
Sokrates'i tanıyorum. Şanışer'le çıkardığı yeni şarkıyı çok tebrik ediyorum. Bu ülkenin bu durumuna böyle seslenmeleri gayet güzel. Kadın hakları olsun, hukuk olsun, adalet olsun, doğa, hayvan.
Yani her şeyden tüm topluma değindiler. Ee, inşallah bu toplumumuz için güzel bir kalkınma veya güzel bir farkındalık olur. Buna dur demeleri çok da güzel bir şey.
Ne güzel konuştun ya, değil mi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu kadar abi.
Çok güzelmiş valla.
<laughs> Ne düşünüyorsun abi genel olarak?
Çok tatlılar falan, ne diyeyim bilmiyorum.
Çok ya. Çok şekerler.
Çok sağ olsunlar.
Bu arada bu protest rap'in İstiklal Marşı diyen kardeşimiz, arkadaşımız on dört yaşında.
Vay, çok tatlı.
Yani inanılmaz konuşuyor yani gerçekten hakikaten tebrik ederim. Gençlerimiz çok şey ya, çok bilgililer. Ben o yaşta o cümleleri hayatta kuramazdım mesela abi.
Ben o yaşta deliydim. <laughs> Saçım dökülüyordu benim o yaşta, biliyor musun?
<laughs>
Doktora götürdüler beni.
O yaşta.
Doktor stresten demişti.
<laughs>
<laughs> Babam da diyordu ki oğlum senin bu yaşta ne stresin var?
Hakikaten. <laughs> Abi on dört yaşında hakikaten ne stresi vardı?
Bilmem, bilmiyorum. Yoktu ki yani öyle.
Bilmiyorsun abi, öyle bir şey yoktu.
Ne, ne
Sınav stresi,
Evet.
olur mu ya?
bütün gençlerimizde olan sınav stresi.
Duyar kasmak şey.
Derken eğitim sistemine buradan diyor.
Aynen derken eğitim.
Peki eğitim hakkında.
Peki <laughs> Susamam'la ilgili eğitim kısmı hakkında.
<laughs>
Bu arada eğitimle ilgili kısmında hakikaten bayıldım abi. Yani bu da şey programdasın falan diye hiç alakası yok.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Yani gerçekten bayıldım.
Yani
Çok iyiydi. Çok çok iyiydi.
çok sağ ol.
Yani herkes çok iyi söylemiş ama bir favorin olur ya böyle ister istemez. dört beş kişi çok favorim, böyle inanılmaz verse'lerde.
Sen Susamam'dan her aldığın konuğa şey diyeceksin değil mi?
Eğitim. Değil mi? Bunu söyleyeceğim.
<laughs> İsim vermeyip abi o dört beş kişiden biri sensin.
Hepsi, evet evet. Abi çok <laughs> aynen.
Ama yedinci konuğun aynı zamanda.
<laughs> Hiç korktunuz mu bu şarkıyı yaparken? Çok net.
Yok.